Arkadaşlar merhaba. Yeni bir otomobil sohbeti videosuyla birlikteyiz. Eski araba alınır mı? Eski araba alınırken nelere dikkat edilmeli? Benim gibi eski araba meraklısı kişiler için eski araba alınırken nelere bakılmalı? Bunun hakkında konuşma yapacağız şimdi. Sohbet edeceğiz. Yol sohbeti gibi bir şey tarzında. Aracımız Lada Samara, önden onu söyleyeyim. 93 model. Şimdi arkadaşlar benim elimin altından tonlarca eski araba gelmiş geçmiştir. Daihatsu Applause, Mazda 626, Peugeot 405, Daewoo Nexia, Tofaş, Lada Samara, ondan sonra daha adını sayamadığım bir sürü alıp satıp, alıp binip satıp, Broadway falan alıp binip zevkini alıp satmışlığım var. Öncelikle konuya başlamadan önce küçük bir ricam var arkadaşlar sizden. Aşağıda abone ol kısmı var. Görüyorsunuz. Oradan kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Yani bana bir getirisi yok ama insanı mutlu ediyor abonelerin çok olması. Şimdi konumuza dönelim arkadaşlar. Eski araba alırken nelere dikkat edilmeli? Ben eski araba alırken birinci öncelik kaportaya bakarım arkadaşlar. Çünkü kaportada çürük varsa, yani birinci maddemiz kaportada çürük olmaması. Eğer kaportada çürük varsa ustalar bunu tamir etmiyorlar arkadaşlar. Macundu, şuydu, buydu, neresinden ne çıkacak, şu olacak, bu olacak diye uğraşmak yerine giderim iki tane çizikli arabayı boyarım, aynı parayı alırım, 10 gün uğraşacağıma 3 gün uğraşırım diyorlar. Çürük arabaya ustalar, kaporta ustaları yanaşmıyor arkadaşlar. Bunu bilin. O yüzden bir de çürük arabanın derdi bitmiyor. Çürüğünü yaptırıyorsunuz, başka yerden bir çürük çıkıyor. Boya atması oluyor, boya tutmuyor, ıvır oluyor, zıvır oluyor derken bir de maliyetli. Kaporta tamiri çok maliyetli arkadaşlar. Hani adam ikinci el araba alacak adam ilk geliyor, motoru bile çalıştırmadan sürekli kaportasına, çürüğüne, çarığına bakıyor, ona göre alıyor. Bakın boya yanığıyla işte şeyle değiştirmeyin. Çürük çok farklı bir şey arkadaşlar. Arabaya kanser girmiş gibi bir şey kaportaya. O yüzden önceliğiniz arabada çürük olup olmadığına bakmak olsun. Ha ben çürük de alır mıyım? Alırım. Niye? Benim kaporta ustam var. Eğer kaporta ustam var diyorsanız, boya kaporta ustam var diyorsanız çürük de alabilirsiniz arkadaşlar.
İkincisi ise motor, mekanik arkadaşlar. Genelde eski arabalar yolda kalır. Yolda kalan bir araba gördüğünüz zaman genelde çoğunlukla eski arabalar oluyor. Neden? Çünkü artık en iyisi de olsa bir kullanım ömrünü tamamlamış ya, bıktırmış, bıkmış artık araba yürümekten. 30 yaşına gelmiş, 25 yaşına gelmiş. Motoru, mekaniği derdi bitmiyor arkadaşlar. Motoru yaptırıyorsunuz, şanzıman çıkıyor. Şanzımanı yaptırıyorsunuz, bilmem ne çıkıyor. Ön takım çıkıyor derken eski arabanın motor, mekanik, aksam parçalarının derdi bitmiyor. Videomun sonunu da dikkatli dinleyin arkadaşlar. Öncelikle onu söyleyeyim. Diğer bir husus ise arkadaşlar yedek parça bulunabilirliği. Ben size şunu söyleyeyim. Tofaş ne kadar şu an? 150 bin lira diyelim değil mi? 150 bin lira. Daihatsu Applause diye bir araba var. O da 150 bin lira arkadaşlar. İkisi de 150 bin lira. Daihatsu Applause'la Tofaş kıyaslanabilir mi kalite olarak? Kesinlikle yan yana bile koyulamaz. Daihatsu Applause'da hidrolik direksiyon var, klima var, rahat araba, konforlu araba, motoru seri, az yakıyor, bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Ama bu işin bir de yedek parça kısmı var arkadaşlar. Ben Daihatsu Applause'un yemin ediyorum size arka stop farını kırdım. Kırıldı yani, geri geri gelirken çarptım, kırıldı. İkiye bölündü. Allah'ım, Ankara'nın altını üstüne getirdim. İstanbul'u aradım. Her yeri aradım, bulamadım. En son Gaziantep'te bir tane parçacıda, artık telefonu Google'u açtım. Parçacıları arıyorum. Türkiye'nin dört bir tarafındaki Japon parçacıları arıyorum. İşte şeyde buldum. Gaziantep'te bir tane çıkmacıda buldum parçasını. Stop farını. Ama komple olacak. Aynası, içi, duyu muyu her şeyi olacak. Antep'te buldum. Adama dedim ki ne kadar? Tofaş'ın ki o zaman işte bundan 3-4 sene önceden bahsediyorum ben. 2019'dan falan bahsediyorum. Tofaş'ın ki 50 lira. Usta dedim ne kadar? Stop farı 800 lira dedi. Yani Tofaş'tan 16 kat pahalı. Bulmam zaten bir 15-20 günü buldu. Bir de Tofaş'ınkinden 16 kat pahalısına buldum. Adam alıyorsan al, almıyorsan alma dedi. Zaten şey. Yani arabada yedek parça bulunabilirliği çok önemli. Örnek veriyorum, Mazda 626 vardı. Beni eskiden tanıyanlar YouTube'da onun videoları var benim çektiğim.
Mazda olmasına rağmen, yani Daihatsu'ya göre bir iki tık daha üstte çok satılmış araba olmasına rağmen onda bile problem yaşıyordum. Mesela Daewoo. Daewoo Nexia'm vardı benim. Tamam, motoru buluyorsun, Opel'le bir şekilde uyduruyorsun. Kaportayı nah bulursun. Hiçbir yerde yok kaporta aksam parçası. O yüzden yedek parçasının olup olmadığına da dikkat edin arkadaşlar. Dördüncüsü ise ikinci el piyasası. Bir arabayı alıyorsanız satacak gibi almak zorundasınız arkadaşlar. Yani ben bu arabayı her an satabilirim. Niye? Elinize bir yerde para gelir veya paraya sıkışırsınız. Bir şekilde arabayı bozdurmak istersiniz yani. Ya yükselteceğiniz ya araba elimden çıksın diyeceğiniz. İşte bunu da şeyden örnek vereyim. Mazda 626'dan örnek vereyim. Satana kadar göbeğim çatladı. Lan kimse ne arıyor ne soruyor. En düşük fiyat 30 bin, ben 29 yazdım. Gene arayan yok. O zaman bundan 2-3 sene önce. Gene arayan yok, gene arayan yok. Lanet olsun dedim ya. İlk arayana usta ne veriyorsun dedim. O dedi şu. Gel al ya dedim. Yani ikinci el piyasası çok önemli. Bir arabayı alıyorsanız satacak gibi almak zorundasınız. Yoksa şey değil. Her araba alınır. Beşincisi ise arkadaşlar en boktan olanı, en kötü olanı usta problemi. Bu ustalar her arabaya bakmıyorlar arkadaşlar. Örnek veriyorum Peugeot 405. Benim Peugeot 405 arabam vardı, bak çalındı, parçalandı, satıldı. Bilenler bilir, beni eskiden takip edenler bilir. Ustaya verdim motor yaptırmak için. Parçalandı, satıldı. Şimdi ben arabaya motor yaptıracağım arkadaşlar. Elektrik aksamı değişecek. Ustaya gidiyorum, bir tane ustaya duruyorum, Peugeot ustasına. Usta bunu yapar mısın diyorum. Aman abi biz ona ellemeyiz. Başka bir ustaya duruyorum. Abi biz bundan anlamayız. Başka bir ustaya duruyorum. Abi aman aman biz bunun parçasını da bulamak, bilmem ne de bulamak. Aynen böyle konuşuyorlar yani. Usta bulamadım. En sonunda bir tanesi yaparım dedi. Tamam abi ben yaparım dedi. O da zaten arabayı çaldı gitti. Parçaladı, sattı. Kendi de öldü. Mahkemelik oldu, bilmem ne oldu. Kendi de öldü. Arabayı da parçaladı, sattı gitti arkadaşlar. O yüzden ustasının olması çok önemli. Her arabaya bakmıyor ustalar. Ustalar araba seçer. Örneğin bir Mazda 626. Elektrik aksamını bir götürün bakalım, sanayide yaptırabiliyorsunuz mu? Gören usta kaçıyor. Aman abi biz bununla uğraşamayız deyip gören usta kaçıyor. Niye? Sıkıntılı. Eline aldığı zaman bitirmek zorunda. Almıyor o yüzden eline.
Arkadaşlar bir eski araba alacaksanız, bakın 6. maddeye geçiyorum şimdi. Bir eski araba alacaksanız muhakkak ve muhakkak o arabanın donanımı az olsun. Şimdi benim arabamda hidrolik direksiyon olsun, klima olsun, hava yastığı olsun, ABS olsun ama 93 model olsun. Tofaş parasına benim arabamda hava yastığı var, klima var, ABS var, işte hidrolik direksiyon var. Öyle bir dünya yok. Onu geçin. Bir arabada, eski arabada bak 20 yaşını devirmiş bir arabada diyeyim ben size. Ne kadar çok özellik varsa o kadar çok sorun var demektir. Bir gün hidrolik direksiyonu patlıyor. Yağ kaçırıyor. Bir gün bilmem ne oluyor. Bir Mazda 626, ondan örnek vereyim, onun üzerinden gidelim gene. Klimalı Mazda 626 aldım. Şurasında AC yazıyor. Kompresörü var. Tesisatı var. Dedim ki ben bunun klimasını çalıştırırım. Sonuçta kompresör mompresör var. Ustayla oturduk, kompresörü falan ölçüyoruz. Çalışıyor lan, harbiden çalışıyor. Arabayı kaça aldım biliyor musunuz mu? 12.000 liraya aldım o zaman. Bundan o zaman dediğimde 2 sene önce arkadaşlar, çok da uzağa gitmeyin, 2-3 sene öncedir yani. Lan klimaya 2000 lira verdim. Eve geliyorum, buz gibi soğutuyor, bir gün sonra soğutmuyor. Rolesi bozulmuş. Kondansatörü bozulmuş. Bilmem nesi bozulmuş. O klimayı çalıştırmak için bir araba parası harcadım. Gene çalışmadı anasını satayım. Ben enayi dersiniz demezsiniz. Ben takıntı yaptım, bu klimayı çalıştıracağım dedim. Çalıştı mı çalıştı ama kendi kadar da para yedi arkadaşlar. Bir gün kalkıyorsunuz, bakıyorsunuz arabanın altında yağ var. Lan nereden kaçırmış, nereden kaçırmış? Direksiyon hidrolik power'ı patlamış eski olduğu için. Ivır zıvır bir arabada ne kadar eski arabada özelliğin az olmasına dikkat edin arkadaşlar. Ne kadar az özellik o kadar güzel bir şey. Sonuç olarak ikinci el piyasasını da söyledik. Her şeyi söyledik derken ustası, parçası, şusu busu derken elimizde ne kalıyor? Şu gördüğünüz Lada Samara, Tofaş, Şahin olur, Doğan olur. Fiat'ın Uno'su, Tipo'su, biraz da Tempra'sı. Renault 9, Broadway Spring. Bak Fairway demiyorum. Broadway Spring. İşte Skoda Favorit. Elimizde kalan 5-6 tane model kalıyor arkadaşlar. Ha, çok kaliteli arabalar vardır. Mesela şu Lada'dan çok çok kalitelidir. Ama alırsınız. Yürütmesi mesela. Arabayı yürütebilmek mesela arkadaşlar eski arabada. Yani yürümüyorsa arabanın bir değeri yok zaten. Elimizde kalan bunlar oluyor. Evet, bu videomda size eski araba alırken nelere dikkat edilmeli? Eski arabayı alırken nelere bakmalısınız? Nelere dikkat etmelisiniz? Her eski araba alınır mı? Bunun hakkında video çekmeye çalıştım. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.